Merhaba arkadaşlar. Artık yeni sezonu açma zamanımız geldi. Bazılarınız burada kaldı, bazılarınız da kanala yeni katıldı. Ben de kendi kendime dedim ki, yani direkt soru çözümüyle vesaireyle başlamaktansa önce şu kafanıza takılan şeyleri halledelim. Tabii ki öncelikle, özellikle yeni katılanlara söylüyorum. Daha önceden yaptığım ders dışı videolara bir bakın. Çok fazla yok zaten, az. Bunu istememin sebebi de şu. Daha önce sizin yaşadığınız bu durumların aynısını yaşayan kişiler oradaydı. Ve problemlerine cevapları da yine orada bulanlar vardı. Belki sizin de aradığınız oradadır. Eğer buna rağmen hala bulamadıysanız bu videonun altına sorularınızı yazın. Cumartesi gününe kadar bekleyeceğim. Pazar günü de yine karşıma şöyle güzel bir manzara alıp hepsini cevaplayacağım. Bir şey daha istiyorum. Aynı sorular gelecektir çünkü tahminim o yönde. Sizden önce birisi sorunuzu sorduysa onun yorumuna bir beğeni atın ki ben de şunu görmeye çalışacağım. En çok canınızı sıkan mesele ne? Kafanızı karıştıran ne? Ortak problem ne? O fazla ilgi gören sorulara daha fazla zaman ayıracağım ve daha detaylı açıklayacağım. Benim kim olduğumu yeni katılanlar, eskiler de çok fazla bilmez ama elimden binlerce öğrenci geçti. Ailemiz yavaş yavaş büyüyor. Sizlerin de bu yoldan geçiyor olması beni memnun ediyor ve yardımcı olmak istiyorum. Benim de bir amacım var. O amaç için sorularınızı bekliyorum. Dediğim gibi cumartesiye kadar unutmayın. Pazar günü hepsini cevaplayacağım. Ayrıca Jessica, müzik için sana da teşekkür ederim. <laughs>
I'm not afraid of anyone, you know?
Tam pek sevmemiş galiba, her neyse. Evet, pazar günü görüşürüz. Kendinize iyi bakın.